Sad editler böyle değil mi? Gözümün önüne geliyor.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam.
Çok sıkıntı bu şarkı benim için.
Yokla, sol tarafı hissettin mi, ruha ait tek bir nota.
Buna da sekiz veririm.
sekiz mi?
Nasıl ya?
Aynen. Evet, iki de profesyonellikten uzak bir şarkı diye.
Oo,
İkisini kırdım yani. Müzikal olarak. Yani yapabildiğimizin en iyisi değildi ama hissiyat olarak benim için onda bin falan yani.
onda bin.
Bu şarkıda şey enerjisi var. Neyin varken yapılan bir muamele var ya.
Bana da öyle hissettiriyor valla biraz.
Bu şarkıda o var ve hani bu kolay kolay isteyerek yapılabilecek bir şey değil yani bu.
Yani o zamanlar şarkı yaptığımız zaman, bu arada bu albümü yaptığımız zaman işte bir günde bazen üç şarkı çıktığı da oluyordu. O Mortal Kombat albümün içinde. Hala aynı şekilde duruyor yani. Bir günde üç hit yapabildiğimiz de olmuştu albümde. O yüzden duygu durumu sürekli değişiyordu ama genel olarak hayatımız depresifti yani. Yani zor zamanlar geçiriyoruz işte, maddi açıdan olsun, müzikal açıdan olsun, şirketlerle problemler falan. O sıkıntıların arasında Tolga ile beraber çok koşturduk yani müzikal olarak da.